Bir aslında bir külliyeyi daha doğrusu kazandıralım düşüncesiyle 22 günde orada bir şehrimizdeki aktörlerle toplantı yaparak burada kadın girişimcilerimiz burada. Kadın inşallah burada da yine aynı şekilde faaliyete geçtiğinde de.
6 Şubat depremiyle birlikte bir anda çaresizlikle Türkiye'ye görünen ama yardımlaşmanın, dayanışmanın, birlik beraberliğin aslında kardeşliğin ne kadar güçlü olduğunu gördüğümüz bir şehir. Ben Maraş insanının güzelliğini deprem zamanı yaşadım burada. İnsanlara yardım için gittiğimizde bir tane alıp ikincisini almayan, işte şuradaki kardeşime verin diyen ve birbirleri için gözyaşı döken, birbirleri için yardımlaşmak için koşan insanlar. Gerçekten Maraş'ın insanı çok ayrı, çok güzel, çok özel. Bugün burada kadın girişimcilerimizle bir aradayız. Tabii ekonomide ben hep şuna benzetiyorum. Ülkemizin kalkınmasını, gelişmesini, güçlenmesini bir kuşu düşünün. İki kanatlı bir kuş değil mi? İki kanadı beraber çırptığında yükselebiliyor ve uçabiliyor. Gerçek anlamda irtifa kazanabiliyor. İşte ekonomide de kadın ve erkek eğer birlikte mücadele ederse, kadınların gücünden de en az erkekler kadar yararlanırsak çok daha yükselebileceğiz ve irtifa kazanabileceğiz ülke olarak. Bunun için tüm Türkiye'de kadınların gücünden, ekonomide, iş hayatında, kadınların çalışma hayatına katılarak, üreterek ülkemizin gelişimine tam anlamda katkı verdiği sürece bu ülke çok daha büyüyecek, güçlenecek, buna inanıyoruz. Bunun için iktidara geldiğimiz günden bu yana kadınların her zaman, her alanda yanında olduk. Sayın Cumhurbaşkanımız zaten hep söylüyor, siyasi hayatımda en büyük desteği kadınlardan gördüm diyerek siyasette kadınların hep önünü açtığı gibi ekonomide, iş dünyasında da kadınların sayısının artması için çok büyük mücadele veren bir lider. Bu anlamda üreten kadın sadece kendi ailesine fayda üretmiyor. Üreten kadın önce şahsına, insanlığa faydalı olduğu için, ki insanlığa faydalı olmak bizim asıl amacımız, İnsanlığa faydalı olan, ailesine faydalı olan, ailesinin gücüne güç katan ve topluma faydalı olan kadın. Bunun için kadınların güçlenmesini, üretmesini destekliyoruz. Bunu söylerken cinsiyetçi bir yaklaşımla asla söylemiyoruz. Az önce de ifade ettim. Güçlü kadın, güçlü aile, güçlü toplum diyoruz. Biz ailelerin güçlü olmasını çok önemsiyoruz. Çünkü toplumun temel taşı aile. Eğer ailelerimiz, her birimizin ailesi güçlüyse bu toplum değerleriyle geleceğe güçlü bir şekilde yol alır diye düşünüyoruz. Onun için üreten kadın, ailesini güçlendiren kadın Ailesini güçlü bir şekilde ayakta tutan kadın, toplumu ayakta tutan, güçlendiren kadın. Bunun için kadınlarımızın her zaman yanındayız, arkasındayız. Tüm politikalarımızla birlikte 23 yıllık iktidarımız boyunca çalışan, üreten kadınlara desteklerimizi hep arttırmak için çalıştık.
Teşekkür ediyor, çalışmalarında başarılar diliyoruz. Tabii kahraman şehrimize her gelişinde samimiyeti, zerafeti ve gönül sıcaklığı. Özellikle bahsetmek istedikleriniz, şehir adına yapılmasını talep ettikleriniz varsa onları sizlerden alabiliriz.
Biz pandemiyi yaşadık, asrın felaketini yaşadık. <clears throat> Fakat sizin de söylediğiniz gibi biz Kahramanmaraş'ın kahraman kadınlar olarak hiçbir zaman yılmadık, vazgeçmedik ve yıkılmadık.